Arsuz'da kurulan Sahra Hastanesi'nde 50 gönüllü çalışıyor. İskenderun Toprak Mahsulleri Ofisi eski sosyal tesisi arazisinde kurulan Sahra Hastanesi, 50 gönüllü sağlıkçı çalışanıyla depremzedelere sağlık hizmeti veriyor. Depremin hemen ardından İskenderunlu bir iş adamının desteğiyle kurulan Sahra Hastanesi, tam teşekküllü hastaneyi aratmayan özelliklere sahip, gönüllülük esasına göre çalışan doktor ve sağlık ekipleri, gelen hastaları muayene ederek tedavi etmeye çalışıyor. Kurulduğu günden bu yana 2500 hastaya hizmet veren Sahra Hastanesi'nin başhekimi Doktor Hasan Sami Özvarinli, hastanede tüm işlemleri yapabildiklerini belirterek entegre bir tesis konumundaki hastanemizde, genel cerrahi operasyonları dahi yapabiliyoruz dedi.
Hastanemizde bütün işlemleri aşağı yukarı yapabiliyoruz. Tabii memleketimize, milletimize geçmiş olsun. Bu hastaneyi İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Türk milletine vakfiye etmiştir. Burada genel cerrahi operasyonları yapabiliyoruz. Kadın doğum ultrasonlarımız ve kadın doğum takiplerimiz var. Yoğun bakım CPR odamız var. İleri pansuman dediğimiz özellikle kompartman sendromları veyahut da amputasyon hastası çok geliyor bölgeden. Bunlara pansuman yapabileceğimiz genel cerrahi hocalarımızın kontrolünde alanlarımız var. Onun dışında da 4 tane muayene odamız ve 8 tane gözlem odamız var. Bunlar içerisinde bölgedeki bütün hastalara, bu bölgede yaşayan insanlara hizmet vermeye çalışıyoruz. Biz entegre bir tesis. Yani %100 kendimize yetebiliyoruz. Dışarıdan hiçbir malzeme almıyoruz. Eczanemiz kendi içimizdedir. Bütün grup ilaçlarımız vardır. Kronik hastalıklar, akut hastalıklar ve bölgedeki oluşabilecek salgın durumlarına karşı tedbirlerimizi almış durumdayız. Ve mamalarımız, bakım ürünlerimiz, çocuk ve kadınlarımıza ait bunlarla alakalı bütün malzemelerimizi buraya getirdik. Şu anda %100 kendimize yeten, faaliyete geçeli 2 hafta olan bir hastaneyiz. Bu hastane içerisinde 4 tane genel cerrah, 3 tane kadın doğum doktoru, 2 tane ortopedi uzmanı, 1 tane göz icap şeklinde ağırlıklı göz doktorumuz, kulak burun boğaz uzmanımız 24 saat ve sayısı bazen 6 bazen 10'u geçen sayıda acil deneyimli pratisyen hekimlerimiz, aile hekimlerimiz var. Psikiyatri doktorumuz var, bir tane tam zamanlı ve yine psikiyatrik desteklerde kullandığımız danışman arkadaşlarımız var, 2 kişi.
Ve onun dışında da 30 kişilik hemşire grubumuz var. Baş hemşireleri var başlarında. Burada aşağı yukarı günlük konaklama da dahil olmak üzere 50 kişiyi geçkin bir grubun da konaklama hizmetinde, yani otelcilik hizmetlerini de veriyoruz. Çünkü buradaki personelin de bakım hizmetleri yine aynı şekilde bizim üstümüze, bizim tarafımızdan karşılanıyor. Tam manasıyla entegre bir tesis. Bölgeye hiçbir yükü olmayan, bölgenin ama bütün yükünü çekebilecek kapasitede bir tesistir burası. Vatandaşlarımıza bir daha geçmiş olsun diyorum. Allah bir daha memleketimize, milletimize bu acıyı yaşatmasın. Türk milletinin evlatları gönüllülük içerisinde Türk vatanında yaşanan bu felaketin pansuman olmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Buradaki çalışan herkes gönüllüdür. Kimseye 5 kuruş para verilmez. Burada çalışan herkes 24 saat çalışmaktadır ve burada çalışan herkes çadırlarda, beton ya da toprak zeminde tulumlar içerisinde uyumaktadır. Ama bunlar hiç önemli değil. Yeter ki vatan evlatları toprakta yatmasın, şehit olmasın, ölmesin. Biz her türlü fedakarlığa razıyız. Burada ultrason ve gebe takip yapmaktayız. Jinekolojik masamız. Gerekli bütün sarf malzemeler mevcuttur. Ufak sahra şartlarında bir ameliyathane. Koterimiz tamamıyla disposable ürünlerden oluşan, sterilizasyonun sahra şartlarında el verdiği kadar üst düzeyde takip edildiği bir hastane. Birkaç tane ufak operasyon da yaptık. Hatta ufaktan da öte operasyonlar yaptık. Çünkü bunları da yapmaya mecburduk. Gayet imkanlarımız geniş bu açıdan da. Yara bakım yapılan bir hastamız. Hemşire arkadaşlarımız bu konunun uzmanları. Yara debridmanlarında, ileri yara bakım tedavisinde uzman insanlardan oluşmaktadır. Yine burada da yüzeyel ultrasonumuz vardır. Hastalarımıza genel cerrahi hocalarımızın kontrolündedir bu alanda. Ve burada göreceğiniz üzere iki tane yatağımız var. Bunlardan birisi CPR dediğimiz ileri yaşam destek için monitörler ve deflerden oluşan sistemdir. Bunun aletlerimizin hepsi çalışmıştır. Çünkü bu şimdiye kadar 3 tane hastaya bu bölgede resüsitasyon yapılmıştır. Resüsitasyonlarımız başarılı olmuştur. Hastalarımız iyilik hali içerisinde başka üst kurumlara sevk edilmiştir. Yine jinekolojik yatağımız, ola ki bir kadın doğum hastamızın acil doğum durumlarında beklettiğimiz, onlar da çünkü çok acil vakalar, beklettiğimiz yatağımız.